Selamünaleyküm kıymetli arkadaşlar. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Ben Ufuk Yıldırım. Ramazan ayına özel serimiz devam ediyor. Bu ikinci videomuz. E, vakit kaybetmeden hemen sorularımıza arkadaşlar geçelim. Ramazan'da tutulamayan oruçlar Şevval orucu niyetiyle tutulabilir mi? Arkadaşlar bildiğiniz üzere Ramazan ayında tutulan oruçlar farz oruçlar. Ramazan'dan sonra Şevval ayında tutulan oruçlar ise nafile oruçlar. Bir kimse oruç tuttuğu zaman hem nafileye hem kaza olarak e, niyet edemeyeceğinden dolayı Ramazan ayında tutulamayan oruçlar Şevval ayında tutulduğu zaman onun yerine geçmez. Yani her ikisine niyet ettiği zaman hem nafile tutayım hem onun kazası olsun olmaz arkadaşlar. Yani ne olacak? Eğer Ramazan'da tutamadığı oruçların kazasını Şevval ayında sadece kaza niyetine eğer tutarsa bu yerine geçer. Ama hem nafile olsun hem kaza orucu olsun derse bu olmaz arkadaşlar. Ya nafile olacak ya da kaza orucu olacak. Diğer sorumuza geçelim. Mesleği gereği sürekli olarak yolculuk yapan kişi oruç ibadetini nasıl yerine getirebilir? Şimdi arkadaşlar bununla alakalı biliyorsunuz Kur'an-ı Kerim'de ayet var. İşte içinizden kim hasta olur veya veyahut yolculuk halinde olursa tutamadığı oruçları daha sonra kaza etsin veya daha sonra tutsun diye biliyorsunuz ayet var. Şimdi bir kimse eğer mesleği olarak sürekli yolculuk yapıyorsa, yani Ramazan ayı boyunca eğer sürekli yolculuk yapıyorsa oruç tutmama ruhsatı var. Ama nedir? Tutması daha faziletlidir. Hem hadislerde hem ayetlerde, değil mi? Bu şekilde geçer arkadaşlar. Ee, yani burada tutmama mazereti var ama eğer tutarsa kendisi için daha faziletli olur ve yolculuk hali bittikten sonra, yani eğer Ramazan ayından sonra bitiyorsa onları ne yapar? Gününe gün kaza etmesi lazım. Veya mesela yirmi gün yolculuk yapıyor, on gün yolculuk yapmıyor. Ben nasıl olsa yirmi gün tutmadım, on günde tutmayayım mantığı arkadaşlar olmaz. Diğer sorumuza geçelim. Cünüp iken tutulan oruç geçerli midir? Bu da bazı yerlerde arkadaşlar soruluyor. Bazılarına belki basit gelebilir ama açıklayalım. Yani bir kimse diyelim ki orucuna niyet etti. Gündüz vakti yatıyor, ihtilam oldu. Rüyasında ihtilam oldu diyelim. Bu orucuna zarar verir mi? Hayır, kesinlikle zarar vermez. Ama gusül abdesti alırken ne yapması lazım? Boğazına su kaçırmaması, kaçırmaması için ihtiyaten e, dikkatli olması lazım arkadaşlar. Yani suyu biraz daha yukarıda bırakabilir. E, bu şeyde arkadaşlar dikkatli olması lazım. Ama eğer biliyorsunuz eğer eşiyle cinsi münasebette bulunursa o zaman nedir? Hani bilerek ve isteyerek yaptığı zaman burada arkadaşlar altmış gün ne yapması lazım? Kefaret bir günde kaza orucu toplamda altmış bir gün tutması lazım. Ee, bu videoların devamının gelmesi için arkadaşlar merak ettiğiniz, kafanıza takılan sorular varsa arkadaşlar yani orucun dışında diğer fıkhi konularda da olabilir. Onları yorum kısmına yazabilirsiniz. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın.